İnsan bir götüne bakar kanka.
Kemal kaydı aç oğlum iki v beş.
Kanka klipler zaten daima açık. Rahat ol.
Pushluyor, sağ pushluyor. Helal.
Oy, bu bir.
Vurdun mu lan?
Dur kanka, Kaan bir dom alacak bir dakika Kemal.
<laughs>
<laughs>
Hepsi hepsi.
Git artık kafa.
Bravo. Bu üç. Hadi.
Adam pik demedi tık.
Oha çok iyi lan. Last bir şeyde connector'dı.
Gördün lan.
Short'a kur Kaan.
Biliyorum.
Kaan ölme ölme kanka. Dön hepsi oyna.
Kemal bir dakika, Kaan dom alıyor.
Kaan short'a gidemiyor işte.
Adam short'tan mı gelecek?
Evet, connector'dı.
Tamam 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 tamam. Kaan, ka- siktir et siktir et
Ka- Kaan vur şu adam artık ya.
Vur artık Kaan.
siktir et siktir et siktir et. Hayır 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 siktir et. Hepse koş.
Kanka gitmiyor artık short'a.
Adam
Ses.
Ha şeyde e, window'da.
Ses. Ses.
market geldi.
Lan çık lan. Buraya çıkılmıyor mu?
Çok iyi. Çok